Evet sevgili dostlar, Gurbetten Sıla'ya Mektup programında bu hafta Okçular Çarşısı'ndayız. Okçular Çarşısı'ndaki esnafla sohbetlerimiz olacak. Bizi izlemeye devam edin. Okçular Çarşısı'ndayız dedik bu programımızda. Tarihi Okçular Çarşısı Koruma Derneği Başkanı ile birlikteyiz şimdi. Okçular Çarşısı'nın dünü, bugünü, yarını üzerine ufak bir sohbet yapacağız. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Muhsin Özyıldırım, Okçular Çarşısı Dernek Başkanıyım. Derneğimiz uzunca bir süredir faaliyetine devam ediyor. Derneğimiz tamamen çarşımızı koruma, güzelleştirmeye yönelik bir dernek. Elimizden geldiği kadar çarşımızdaki hem ahengi düzeni, hem yapılaşmayı, hem ticareti geliştirmeye ve korumaya yönelik bir çalışmalarımız var. Çarşımızla ilgili en son yapılan çalışma bu özellikle cephe ve zemin iyileştirmesine bağlı olarak bir de üst örtü projemiz var. Buradaki alışverişi korumak, buradaki ticari yapıyı korumak, buradaki fiziki yapıyı korumaya yönelik bir çalışma bitmek üzere. Osman Gazi Belediye'mizin öncülüğünde yapıldı. Osman Gazi Belediye'mizin büyük desteğini yapıldı, projelendirildi, ihale edildi. Önümüzdeki ay kısmet olursa açılışını yapacağız.
Evet,
Kullanıma hazır hale getireceğiz. Evet.
peki başkanım, Okçular Çarşısı'nın tarihinden bahsedebilir miyiz?
Bahsederiz tabii.
Ne zamanlardan bugüne geldi Okçular Çarşısı?
Şimdi önce Okçular Çarşısı Bursa tarihi çarşıları ve hanlarının bir parçası. Bursa tarihi çarşısı Bakırcılardan başlayıp Kayhan'a kadar devam eden büyük bir aks. Osmanlı'nın ilk çarşısı, 700 yıllık bir tarihi var. Orhan Gazi'nin Bursa'nın fethinden sonra oluşturulmuş bir çarşı. Tamamen Osmanlı mimarisi, tamamen Osmanlı eseri ve Osmanlı'nın ilk çarşısı. Bildiğiniz gibi ilk 6 padişahımız Bursa'da. Payitaht Bursa. Ticaret de Bursa'da şekillenmiş, çarşılar da Bursa'da şekillenmiş. Hanlar, hamamlar birlikte oluşturulmuş, çarşılar birlikte oluşturulmuş. Yüzyıllarca bu çarşılar yaşamını devam ettirmiş. Hanlarda ticaret yapılmış, hanların etrafında ticaret yapılmış. İşte bizim çarşıda okçuların isminin verilmesinin nedeni Osmanlı ordusuna ok yapılırmış, çarık yapılırmış. Evet tabii. Çarık yapılırmış, mühimmatlar yapılırmış. O isim oradan geliyor. Hemen Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet sonrasındaki şekilde şöyle biliyoruz. Daha ziyade bıçak ve ayakkabı üzerine. Ayakkabı derken o zamanın ayakkabıları işte çarık, yemeni, postal, pabuç. O şekilde bir çarşının ağırlıklı durum var. Yine çarşının Çeşitli aralarında, arastalarında muhtelif iş kolları var. İş kolları daha ziyade evin bütün ihtiyaçlarına yönelik gereksinimler karşılanıyor. Sadece üst baş değil, sadece kişisel ürünler değil, evin odunundan, kömüründen tutun da tarım ürünlerine kadar, işte koşum takımlarına kadar, işte ne bileyim o zamanki tel dolaplar, aklınıza ne geliyorsa her türlü nalburet, hırdavat, hasırlar, köfünler onlar satılıyor. Cumhuriyet'le beraber tabii çağın da gelişimine bağlı olarak çarşıda ürün yelpazesi de ona göre şekilleniyor. Son yıllarda ürün ve hizmetlerimiz tamamen kişisel ürünlere döndü. Çarşımızın kenarları, civarları hep kasabadan gelen insanların konuşlandığı hanlarla doluydu. Civarımızda çok kamu kuruluşu vardı. Merkez burasıydı zaten. Tabii ki çok daha hareketliydi. Şimdi de hareketli, şimdi de çok olumsuz değil. Yalnız işte cazibesi özellikle bu yeni açılan alışveriş merkezleri ve AVM'ler karşısında cazibesi biraz azalır gibiydi. Mamafi son ataklarımızla, son gayretlerimizle bu cazibeyi tekrar kazanır hale geldik. Zaten tarihi bir mekan olması, tarihi bir ortam olması nedeniyle zaten özel bir cazibesi var. Özel bir durumu var. Bir başka yerde bulunamayan 700 yıllık miras var burada, kültür var. Bunun öne çıkarılması bizim açımızdan çok doğruydu ve bunu öne çıkarmaya çalışıyoruz. İşte restorasyonlarla, iyileştirmelerle, fiziki bir takım yapılanmalarla, yine ahenk ve düzenin korunmasıyla bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda çok geniş bir mekan olan bu çarşılarımızın bir birlikteliğini de sağladık. Bizim gibi okçular birimi gibi 30'a yakın birim var burada, han ve çarşı. Bunlar bir araya gelip bir üst oluşum da yaptık. Adına Tarihi, Bursa Tarihi Çarşı ve Hanlar Platformu dedik. O platform olarak da bütün çarşılara ilgileniyoruz. Bütün hanlarla ilgileniyoruz. Daha bütüncül bakıyoruz olaya. Daha geniş perspektifte bakıyoruz. Bu konuda yerel yöneticilerle çok sıkı bir diyalogumuz var. Çok iyi bir diyalogumuz var. Gerek valilik, gerek belediye anlamında, gerek diğer kurumlar anlamında iyi bir diyaloglar kurduk.
Görüntü çok güzelleşti son dönemde, değil mi?
Evet, daha da iyileşecek.
Dış cepheler de yapılıyor artık.
Daha da iyileşecek. Aslında bu belki bu örtüyü gördünüz. Bu örtünün bir özel bir yapılanması var. Bu örtü bir nevi şemsiye gibi bir çelik örtü. Yani bu güzelliği hem müşterilerimiz, veli nimet olan müşterilerimizi, hem ürünlerimizi, hem hizmetlerimizi, hem çarşımızı korumaya yönelik bir şemsiye projesidir bu. Güneşten, yağmurdan, dış etkenlerden koruma projesidir. Tarihi de koruyoruz ama gösteriyoruz ama koruyoruz. Proje oydu.
Tezgahtarlar da çok seviniyordur bence bu işe.
Yani hem esnafımız hem tabii çalışanları, tabii ki buranın cazibesinin artmasından tabii hoşnutlar.
Peki kaç esnafımız var Okçular Çarşısı'nda?
Okçular içerisinde 170 civarında esnafımız var.
170 civarında.
Evet, aralarla beraber 170 esnafımız var.
En eski esnafımız kimdir burada?
Evet, yaşlı esnaflarımız da var. Çok deneyimli esnaflarımız da var. Mesela ileride bir Hayri abimiz var. Hayri Bayraktar. Zannediyorum 75 yaşındadır. Amcam var, babam var. Babam henüz yapmıyor ama amcam yapıyor. Hasan Samiler. İşte ne bileyim yine ileride
Hacı Sabri Aslan vardı bu köşede.
rahmetli oldu. Hacı Sabri oğulları devam ediyor. Sabri Aslan rahmetli oldu. İleride bazı Tuz Pazarı tarafında esnaf arkadaşlar, abilerimiz var, büyüklerimiz var. Yani çok deneyimli esnaflarımız olduğu gibi çok yeni esnaf arkadaşlarımız da var. Tabii Bursa göç alıyor. Göç alması nedeniyle Anadolu'nun dört bir tarafından bir sürü yeni komşularımız geliyor. Yeni Bursalılar geliyor. Artık onları biz Bursalı kabul ediyoruz. Çünkü buraya yerleşiyorlar.
Bu noktada programımızın ismi Gurbetten Sıla'ya Mektup.
Değil mi? Evet.
Şimdi gerçekten Bursa büyük bir göç şehri.
Evet.
İş için, okumak için yıllar öncesinden, belki savaşlar dolayısıyla çok daha eskilerden Bursa göç ala ala bugünlere geldi. Ama Bursa'ya bir gelen bir daha adımını başka bir yere atmıyor. Gerçekten yaşanılır bir şehir, güzel bir şehir.
Mustafa Bey, bizim eskilerin şöyle bir ifadesi vardı. Bursa'nın tekavüdü Mudanya'ya, Ankara'nın tekavüdü Bursa'ya yerleşir diye. Bursa hakikaten yaşanabilir nadir şehirlerimizden biri. Coğrafyasıyla, konumuyla. Ama bu biraz kantarın topuzu fazla kaçtı. Bursa şu anda nüfusuna oranla Türkiye'de en fazla göç alan il oldu. Bu da tabii beraberinde bir takım sıkıntıları da getirdi. Yani sosyal kompozisyon biraz değişti. Daha heterojen bir yapı oldu. Bursalı kültürü, kent kültürü hemen yeni gelenlere kazandırılamadı. Ama süreç içerisinde bu kent kültürü bütün yeni gelen Bursalılarımıza da, yeni yerleşen vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza da tabii anlatılacak, öğretilecek, gösterilecek. İşte ne bileyim bu çarşısıyla, pazarıyla, işte mesire yeriyle, alışkanlıklarıyla, yemeğinle, folkloruyla öğretilecek. Tabii kimsenin aslını inkar etmesini istemeyiz. Öyle bir aslından vazgeçmesini istemeyiz. Ama şunu çok arzu ediyoruz. Yani örneğin Bursa'daki Giresunlular, Bursa'daki Erzurumlar demekten ziyade Giresun kökenli yahut Kafkas kökenli, işte Balkan kökenli Bursalılar daha iyi bir tanım diye bize benim
Evet. Güzel bir tarif oldu başkanım.
evet.
Peki ben size teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz son birkaç cümle varsa.
Teşekkür ederim. Bu tür tanıtımlar bizim hem Bursa'mız adına hem çarşımız adına çok doğru şeyler, programlar. Keşke bu programlar daha da fazla olsa. Bakın mesela ben hemen bir şey daha ilave edeyim.
Okçular Çarşısı hiç bilinmeyen bir özelliği daha vardır. Türkiye'de ismini tescil ettiren tek çarşıdır.
Öyle mi?
Evet, biz baktık ki burası çok nadide bir yer. Yani sadece bizim bu Okçular Çarşısı değil, ileride Tuz Pazarı, Uzun Çarşı, Kapalı Çarşı, Bedesten, Bakırcılar, Kayan hepsi çok nadide. Buranın birim birim isimlerini tescillendirelim dedik. Ben Okçular Çarşısı'nın ismini tescillendirdim.
Evet.
Yaşasın, devam etsin, ömür boyu kalsın diye. Bu da bir enteresan bir şeyimiz, özelliğimiz. Yine Okçular Çarşısı'nın bir kitabını çıkardık.
Başkası kullanamaz, değil mi?
Çok güzel bir kitabını çıkardık. Bursa Araştırmalar Vakfı, Osman Gazi Belediyesi ve biz dernek olarak üçlü. Çok güzel bir kitapçık oldu. Ödül dahi aldı. Tarihi Kentler Birliği'nden ödül dahi aldı. Bu tür çalışmalar bu yani tanıtımla ilgili özellikle medyanın, görsel ve yazılı medyanın bu konudaki gayretlerini her zaman destekliyoruz tabii. Size de o anlamda çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Mektup tadında güzel bir sohbet oldu başkanım.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekliyoruz.
İnşallah. Evet sevgili dostlar, Marmara TV'de Gurbetten Sıla'ya Mektup adlı programımız devam ediyor. Yanımızda Okçular Çarşısı'ndan bir esnaf kardeşimiz var. Bugün Okçular Çarşısı'ndayız. Az önce Okçular Çarşısı Dernek Başkanımızı konuşturduk. Şimdi sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Fikret Değirmenci.
Fikret Değirmenci. Ne zamandan beri Okçular Çarşısı'ndasınız?
Valla 35 yıldan beri buradayız. Okçulardayız.
Esnaf mısınız yoksa çalışıyor musunuz? Eleman olarak.
Eleman, evet.
Peki en sevdiğiniz müşteri tipi hangisidir diye sorsak?
Valla şimdi nasıl diyeyim? Bizde genelde bayan olduğu için orta yaş grubu bizim için daha makbul.
Orta.
Fazla üzmüyorlar.
Üzmüyorlar.
Evet. Daha anlayışlı.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle 20 tane kıyafeti tezgahın üzerine döktürüp ondan sonra da şunun şurası böyle, burası böyle, rengi açık, kapalı deyip almadan çıkıp giden bir müşterinin <laughs> arkasından neler söylüyorsunuz?
Valla
Var mı böyle bir şey?
genelde pek yok. Müşteri genellikle haklıdır. Ben de olsa şimdi şöyle söyleyeyim. Beğendiğim şeyi almak isterim. Beğenmediğim şeyi almam.
Evet.
Normal karşılıyoruz. Çünkü alıştık vücut. O şekil düşünüyorum.
Evet. Müşteri veli nimet gözüyle bakıyorsunuz. Peki beğendirmek için bir malın özelliklerini nasıl tarif ediyorsunuz?
Vallahi şimdi şöyle sezonuna göre yaz kış dört mevsim bizde. Yazlıklarda mesela açık renkler genelde daha fazla gittiği için müşterinin bakıyoruz. Şu olacak düşüncesiyle daha böyle ılımlı yaklaşıyoruz müşteriye. Giydiriyoruz. O da karşılıklı bizim de aynı şekilde gayet normal.
Evet.
Yani ilgi gösteriyor. Beğendiği zaman zaten itiraz etmiyor müşteri. Problem pek olmuyor.
Peki Bursa'da nerede oturuyoruz?
Burada Davutkadı.
Davutkadı'da. Kaç yıldan beri Bursa'dayız? Bir de böyle bir soru sorayım.
Tamam, sorabilirsin. Valla 1970'ten beri Bursa'dayım.
Daha öncesinde?
Daha öncesinde göçmen. Balkan göçmeni. Evet.
Balkan göçmeni. Balkan göçmenleri de Bursa'da yoğunlukta bir nüfusa sahip. Gurbetten Sıla'ya Mektup programımızın adı ve TürkSat 1C aracılığında Marmara TV dünyanın her tarafında izleniyor. Göçtüğünüz yerlerde var mı akrabalar?
Valla nasıl diyemezsen yok gibi bir şey. Çünkü genelde burada.
Herkes burada mı?
Büyüklerimiz zaten 4 kardeşlerdi. Üçü vefat etti. Kaldı. Babam da öldü. Biz artık gençler olarak buradayız.
Evet.
Hı hı.
Peki Bursalı olduk değil mi?
Evet, genelde Bursalı sayılırız. Çünkü 10 yaşında geldim.
Evet. Evet.
Ya, gözüm burada, buralıyım.
Peki hangi takımı tutuyoruz?
Ana vatanımız. Bursaspor.
Bursaspor. O noktada da bir birlikteliğimiz var. Ben de Bursaspor'u tutuyorum. Bu sene nasıl?
Valla takım şu anda çok iyi, mükemmel. 6'da 5 yaptı. Çok çok iyi. Yani memnunuz. Şu ana kadar 35 yıldan beri duymadığım zevkleri tadı aldım Bursaspor'dan.
Evet.
Canı gönülden.
Hele bir de kupalarda falan iyi şeyler yapar, izlettirirsek.
Genelde istiyoruz. UEFA Kupası ve kupa galipleri olabilir. Şampiyonlar biraz zor da diğerleri olabilir.
Evet. İnşallah o günlerde olur. Evet. Peki bir soru sorup bir hediye de verelim size. Dondurma neyle yenir? Neyle yenir?
Ağızla.
<laughs> Ağızla yenir. Başka?
Valla dil diye.
Kaşıkla yenir değil mi?
Kaşıkla yenir tabii.
Başka alet edevat olarak neyle yenir?
Valla onu o kadarını bilmiyorum.
Zorlamayalım sizi. Çatal kaşıkla yinen dondurma biliyor musunuz?
Valla şu ana kadar yemedim ama genelde böyle tablet halinde aldığımız zaman evde kaşık çatalla yiyoruz. Doğru.
Evet.
O şekilde.
Kahramanmaraş'tan Bursa'ya gelen tat, dondurmam kaymak, kaşık ve çatal <laughs> çatal ve bıçakla yeniyor. Bizim de sponsorumuz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Size 1 kilogram oradan dondurma verelim. Afiyet olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kartı da vereyim ben size.
İşlerinizde başarılar dileriz.
Bu kartla gelip oradan alabilirsiniz dondurmanızı.
Tamam. Tamam efendim. Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattınız.
Tamam, Allah razı olsun. Size de başarılar.